Baba, hoş geldin.
Oğlum. Nasılsın?
İyiyim baba, sen?
İyiyim. Ne yaptın? Nasıl geçti bugün okul?
Aynı işte, okul falan. Erkencisin bugün.
Saat 8 oğlum, erken mi?
Genelde 11'den aşağı gelmezsin.
İlhan,
Ne haber hayatım?
iyi misin?
Evet. Niye sordun?
Elinde bir çiçek eksik de.
Ha. Ben sana hiç sarılmıyor muyum yani?
Yani.
Sen de amma yaptın.
Hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk.
Selamlar.
Hey, ne habersiniz?
İyilik Firuzan senden.
İyi. Söyleyin bakalım bugün başınıza hangi felaketler geldi? Ay, ne var ya, şaka yaptım.
Gül gül öldük.
Zavallı kızcağız. Maraşlı'nın da başına gelmeyen kalmamış.
Sorma. Kızcağız hiç iyi görünmüyordu.
Hayatım sen de çok yorgun görünüyorsun. Hadi geç odaya biraz dinlen.
Gel.
Mühim bir şey değil Aziz Bey. Az sonra geleyim.
Bir dur. Sen geç odaya, ben geliyorum hayatım.
Şeyi soracaktım. Bu sergide Mahur Hanım bir şeyler izlemişti ya. Savaştaydı hani.
Evet.
Ne oldu o mesele Aziz Bey?
Görüntüler bende, merak etme.
Ya Sedef Hanım ne söylemiş?
Ya söylemiş işte bir şeyler. Mahur'un haberi yok, sen rahat ol.
Ya bu savaş bizi ele verirse?
Vermez.
Ben çok korkuyorum Aziz Bey. Bunca yıl sakladıktan sonra içimi kurt gibi kemiriyor.
Bana bak. Sen Nuran'a bir şey bahsetmedin değil mi?
Yo, söylemedim tabii.
Aman ha, bu işte beraberiz. Aklından çıkartma bunu. Anladın mı beni?
Anladım Aziz Bey.